Evet arkadaşlar, yeni bir oyun gününden yine birlikteyiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Bugün yeniden ne yapacağız? Balonla bardak taşıma oyunu oynayacağız. Hedefimiz en kısa sürede en fazla bardağı balonla elimiz değmeden karşıya geçirmek, değil mi?
Evet.
Bugün Alya ve Kerem yarışacak. Kim kazanacak Kerem?
Ben.
Hadi bakalım. Yarışmacılar çok hevesli, çok hızlı. O zaman başlayalım.
Evet.
3'ten geriye sayıyorum.
Bir.
Hazır mıyız? 3'ten geriye.
Bari ağzına koy.
Evet, balonları ağzımıza alalım.
Elin değmeden böyle yapma.
Sağ taraf Alya'nın, karşı tarafta sol taraf Kerem'in. Tamam mı Kerem? Kerem başlamıyoruz. 3. Hazır. 2. Başla. Alya hızlı başladı. Evet. Alya çok hızlı başladı. Bravo. Kerem de yetişmeye çalışıyor. Bunlar çok hızlı. Bunlar son derece hızlı. Vay vay vay. Çok hızlı gitmeye başladılar. Hadi Kerem. Kerem hadi.
Kerem şişir şişir Kerem. Bir taşı.
Hadi oğlum. Hadi. Düşürdü. <laughs> Kerem'in yolda gazı bitti.
Şişir. Evet şimdi.
Evet işte bu. İşte bu. İşte bu.
Süpersin.
Aferin.
Alya da harika.
Aferin. Hadi bakalım, bunlar çok hızlı gidiyor. O bardaklar bayağı azalmış.
<gasps> Babam çıktı.
Tamam, balonu al hemen ağzına. Düşenleri topluyoruz hemen, sıkıntı yok.
Ağzına düşmüş.
Evet. Evet.
Ben kendime toplarım, sen götür.
Son 3 bardak. Son 3 bardak. Hadi Kerem. Hadi kızım. Bravo Aliye. Bravo. Kerem. Yenecek gibi duruyor Aliye.
Kerem nasıl Kerem'i? <laughs>
Hadi oğlum. Sen gene erken bitirdin. Yine erken bitirdi. Evet, oyun bitti arkadaşlar. Oyun bitti.
Kazanan kim?
Gördüğünüz gibi şimdi sayacağız önce.
Hayır, benim sırrım ama.
Yok, alamaz zaten babacığım. Bak şimdi. 1, 2 tane Kerem biriktirmiş.
Bir de yere düşmüş.
Yok, düşeni saymıyoruz zaten. 1, 2, 3, 4, 5 tane de Alya'nın.
Oo.
Alya'yı alkışlıyoruz.
Evet.
Tebrikler Alya'cığım.
Olsun Kerem, bir dahakine. Kerem.
Bir dahakine Kerem kazanacak. Değil mi? Şimdi öp ablanı, tebrik et bakalım. Ablanı öp, tebrik et. <laughs> Hadi bakalım. Bir başka oyunda görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Bye bye.